Döviz kurları ve enflasyon konusunda yaşanan artışlar ile sıkça gündeme gelen para uzmanı İslam Memiş'ten gelen altın ve dolar yorumu şok etkisi yarattı. İslam Memiş dolar kuruna ilişkin yorumlarını da aktardı. Ekran fiyatlarında 18.62 olan dolar kuru 18.69, 18.73 aralığında. Euro dolara kıyasla daha primli bu hafta. Dolar kuru güçlü durunca, pariteler de destek verince, euro sterlin güçlenmesi de kaçınılmaz oldu. Altın fiyatlarında hareketli bir hafta geride kalırken yatırımcılar bir sonraki seviyelerin ne olacağına ilişkin uzman yorumlarını araştırmaya başladı. Konuya ilişkin altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş merak edilen altın tahminine ilişkin detayları YouTube kanalında anlattı. İslam Memiş, teknik olarak takip ettiğimiz seviye 1730-1780 dolar aralığı ifadesini kullanan altın uzmanı, 1730 aşağı kırılmadıkça problem yok, 1780'de yukarı yönlü kırılmadıkça yükseliş başladı diyemiyoruz. 1780 i direnç takip edip yeni zirveleri konuşuyor olacağız, ifadelerini kullandı. Gram altın hakkında yorum yapan Memiş, gram altın Türk lirası ekranlarda 1051 seviyesinde. 1050-1070 aralığında geziniyor. Kritik direnç 1090 lira. 1060 lira seviyesi kırıldı, orada takıldı. Bir sonraki ataklarda 1090 seviyesini göreceğiz. Ondan sonra 1100'lü rakamları rahat rahat konuşmaya başlayacağız, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, 2023'e girmeden alınması gereken bireysel ekonomik önlem paketini açıkladı. İslam Memiş'in aman deyip uyardığı o konular. Memiş, 2022 yılında yapılandırılan vergi borçları ve harç ödemelerinin 2023 yılına aksatılmaması gerektiğini söyledi. İslam Memiş konuya ilişkin, şimdi 2 aylık süreç içerisinde yavaş yavaş hepimizin sisteme girmesi gerekiyor ve özellikle bu e-devlet sisteminde geriye dönük herhangi bir vergi borcumuz var mı, yapılandırma için geç kaldık mı veya yapılandırma yapabiliyor muyuz, bunu sorgulamamız lazım. Yine e-devlet sistemi üzerinden veraset ilamı sorgusu yapmamız gerekiyor, açıklamalarında bulunarak vatandaşların vergi borcu ya da veraset ilamları için 2023 yılına kadar beklememesi gerektiğini dile getirdi. Memiş aynı zamanda kontrol edilmesi gereken ve 2023 yılına bırakılmaması önemli olan bir başka konunun miras borçları olduğunu da belirtti. Bu kontrol işlemlerinin tamamının 2023 yılından önce belirlenmesi gerektiğini aktaran İslam Memiş, bu konuyla ilgili olarak, burada da büyüklerimizden, eşimizden, dostumuzdan, akrabalarımızdan bir miras kaldı mı ve bununla ilgili veraset işlemleri yapmamız gerekiyor mu diye bakmamız lazım, şeklinde konuştu.
Memiş 2023'e girmeden kontrol edilmesi gereken bir başka hususunda yurt dışına çıkışlarda kullanılan pasaportlara ilişkin harç ödemeleri olduğunu aktardı. İslam Memiş, yine 2023 yılı ile alakalı yurt dışına çıkacak olan arkadaşlarımızın pasaportların bitme süresi azaldıysa 2023 yılı girmeden pasaportunu yenilemesi gerek. Fiyatlar yeni yılda artacak. Pasaport yenileme ücreti, yeni yılda zamlı ücrete tabi olacağı için bunu şimdiden halletmemiz gerekiyor, şeklinde açıklamada bulundu. İslam Memiş 2023 yılına bırakılmaması gereken ödemeler listesine ehliyet harç ödemelerini de ekledi. Tüm ödemelerde artış beklediğini belirten İslam Memiş bu durumu, ehliyet alacağız veya ehliyet sınavına girmiş evladımız vardır. Yine 2023 yılından önce bu harçların ödenmesi gerekiyor, bunları da geciktirmememiz gerekiyor. Yine geçmişe dönük bağlı bulunduğumuz ilçe belediyede veya Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfasına gireceğiz ve geçmişimizde alakalı herhangi bir evrak borcumuz var mı mutlaka sorgulamamız gerekiyor. Bu sorgulamalarda karşımıza çıkacak. Ödemeleri 2023 yılına bırakmamak lazım çünkü 2023 yılı itibariyle vergilerde ciddi bir artış bekliyorum şeklinde değerlendirmede bulundu. Araç almak isteyen ve bu araç alımında kredi çekmeyi düşünenlerin de 2023 yılı gelmeden karar vermesi gerektiğini belirten İslam Memiş, bu konu ile ilgili görüşlerini, 2023 yılı ile alakalı kasko, sigorta ücretlerinde bir düşüş ben beklemiyorum. Şahsen araç fiyatlarında da bir düşüş beklemiyorum. Belki döviz kuru gerilediği zaman kasko ücretleri de geriliyor, araba fiyatları da aynı sebepten gerileyebilir. Dolayısıyla ben beklemeyi tercih ediyorum diyen arkadaşlarımızın yine kasko ücretlerinde 2023 yılı itibariyle ciddi zamlarla karşılaşabileceğini şahsen tahmin ediyorum, cümleleri ile aktardı. Ödemeler konusunda 2023 yılında zamların görüleceğini belirten İslam Memiş, her türlü ödemenin son 2 aylık süreçte tamamlanması ve gerekli evrakların hazırlanması gerektiğini aktardı. Memiş, toparlayacak olursak arkadaşlar, 2023 yılının 1 Ocak tarihi gelmeden 2 aylık bir zamanımız var. Bu zaman içerisinde pasaportlarımız, işte resmi evrak işlerimiz, vergilerimiz, gecikmiş zamlarımız gibi birçok işi halletmemiz gerekiyor. 2023 yılı 1 Ocak tarihi itibariyle zamlanacak olan veya bundan sonraki süreçlerde yeni zamlarla karşılaşacağımız bütün kalemlerin hazırlığını önceden yapmak lazım. Bu süreçten faydalanmak lazım. Bugünün işini yarına bırakmamak lazım.
O yüzden kıymetli arkadaşlar, 2023 yılı ile alakalı bu vergi harç ve cezalarla alakalı hazırlıklarımızı 2023 yılından en az 2 ay önce yapmamız, tedbirimizi almamız gerekiyor ve kararlarımızı da net bir şekilde vermemiz gerekiyor, ifadelerini kullandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Çin'den gelen Covid haberleri ve faiz oranı ile Türkiye'nin başlattığı terör operasyonunun ekonomiye etkilerini yazdı. Altın ve gümüş almak riskli mi? Dolar ne kadar yükselir? Çin'den gelen salgın haberleri piyasaları nasıl etkileyecek? Türkiye'yi bekleyen ekonomik tehditler neler? İşte bu hafta piyasalara dair beklentiler. Çin, gösterge kredi faiz oranını sabit tuttu. Çin'de 6 ay sonra ilk Covid-19 kaynaklı ölümün gerçekleştiği açıklandı. Hisse senetleri ve petrol değer kaybederken dolar değer kazanıyor. Çin tarafından gelen haber akışları, yeni kapanmalar ve salgın haberleri için iyi olmayacak. Resesyon süreci hızlanır, ihracat olumsuz etkilenir. Yeni salgın haberleri maalesef ekonomiler için kötü oldu. Dolar, küresel piyasalarda haftaya değer artışıyla başladı. Dolar endeksi, 107 seviyesinin üzerine çıktı. 108, 110 direncini takip edeceğim. Doların değer kazanması, altın ve gümüş fiyatlarını bu hafta için baskılayabilir. Agresif yükseliş sonrası kar satışı veya düzeltme diyebiliriz. Altının ons fiyatı 1705 dolar, gümüşün ons fiyatı 20,15 dolar seviyelerine gerileyebilir. Gram altın 1.040, gram gümüş 11,80 lira. Yükseliş trendinde ara düşüşler olacağını söyleyebilirim. Ondan sonraki atakta ons altın 1815 dolar, gram altın 1090 lira. Gümüşün ons fiyatında 24 dolar, gümüşün gram fiyatında 14-16 lira aralığını takip etmek gerekti. Yani elinde dolar bulunduran altın ve gümüş almak için fırsat kolluyorsa bu hafta fırsat yakalamış olacak. Türkiye, terör operasyonunu başlattı. Sınırda tüm teröristler temizlenecek. Bu temizlik operasyonu sürecinde Amerika Birleşik Devletleri ve AB'den açıklamalar gelecek. Kolay bir süreç değil onlar için. Besledikleri teröristlerin inlerinde kül olması. Yaptırımlar, ekonomik tehditler vesaire art arda gelir. Türkiye için bunlar artık klişe tehditler oldu. Türkiye'nin maddi ve manevi ödemediği bedel kalmadı. Şimdi en azından sonuçlu bir bedel alıyoruz. Operasyon sürecinde ekonomik tehditlere hazır olmak gerek.
O kadar masum insanın kanı yerde kalmayacak, bedeller ödetilecek. Bu hafta Çin ve terör operasyonu odaklı gideceğiz. İçeride TCMB var ancak önemi azaldı.